Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steal Brainrot oynuyoruz ve yine boşum. Yine base'im boş. Şaka yaptım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte cidden arkadaşlar bugün çok mutluyum. Çünkü arkadaşlar şu an bakın. Şu an arkadaşlar Steal Brainrot'ta doksan dokuz tane Brainrot var. Şimdi size base'imi göstereceğim ve arkadaşlar en üstte bir tane çok güzel bir beğeneceğiniz bir tane karakter var. Ben çalmıştım. Onu en son göstereceğim. Neyse ama şimdi arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle serilerin gelmesini istiyorsanız baba like atın. Ve arkadaşlar altı gün sonra galiba füzyon makinesi arkadaşlar şey olacak. Kaldırılacak. Başka bir makine ya da bilmiyorum işte. Ve arkadaşlar o zaman petlere geçelim. Bu arada on ikinci Rabbit'im arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi. on ikinci Rabbit'im bütün arkadaşlarım ve kuzenlerimden. Ve petleri göstereyim. Aa, en alt katta arkadaşlar, en alt katta da bir tane pet, secret pet var. Onu da gösteririz. Şimdi burada arkadaşlar bir tane ne Lostung da oğlum bir kişinin gireceği sırası mıydı ya? Aa! <laughs> Aa! Biraz çal adamdan çaldım, o adam girdi. Çaldım, o adam girdi petini. Bekle. Şu Los Orcaliritos'u da çalar mıyım ha?
Los Orcalitos.
Los Orcalitos. <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Neyse. Burada arkadaşlar kuzenimin Güney'in arkadaşlar Golden Los Tung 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 Sitos'u var. Burada Güney'in arkadaşlar Tralita Tralla'sı var. Burada benim Tralita Trallam var Golden. Burada arkadaşlar Targe Tar Tartar ne ne oluyor? Ne oluyor? Burada arkadaşlar kuzenimin Ömer Ömer kuzenimin arkadaşlar Tartarugla Chistera'sı var. Böyle kaplumbağalı bir tank. Burada da oyuna yeni eklenen bir bir karakter var. Crabona Limonata. Aa ben de bilmem bunun ismini. Ve arkadaşlar burada Tigrili Griffonnim var. üç efektli. Ve arkadaşlar adamdan çaldığım Bizonte var. Bizonte Gufferm var. Ama adamdan bunu çalmadım arkadaşlar. Burada e, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir de Güney'in yüzünden ve Ömer'in sadece bir tek yüzünden. Ömer'in yüzünden arkadaşlar üç nokta yedi yedi değil dört üç nokta dört milyon pet pet Semi Spiderini arkadaşlar çalındı Ömer yüzünden. Ve Güney'in yüzünden de arkadaşlar bayağı secret pet ve arkadaşlar şey çalındı. Ee, çalındı diyorum. Alındı ve admin Lucky Block da alındı ya.
Of. Zaten onda bayağı bir admin Lucky Block vardı. Sürekli hiç bize bırakmıyor. Neyse. Burada takolu bir Alession'um var arkadaşlar. Ve üst kata çıkalım. Burada arkadaşlar benim Los Tung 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 Sidos'um var. Burada da arkadaşlar bir şey mi spamlandı? Yok. <laughs> Burada da arkadaşlar benim e, kuzenim Güney'in arkadaşlar lava var. Burada da arkadaşlar adminin base'inden çaldığım em, Galaxy Tartarugla Chisterra'sı var. Var. Admin base'inden çaldım, o benim oldu. Ve arkadaşlar burada Lava Unclito Samito var. Ve burada kızdan çaldım Los... Ne? Ya bir şey mi spamlanıyor? Neyse ya. Burada arkadaşlar kızdan çaldığım Los Bomnitos var. Genellikle kızlardan bir şey çalmam da. Oğlum ben oyunda mı ses geliyor yoksa ben mi yanlış duyuyorum? Neyse. Arkadaşlar burada kızdan çaldığım Los Bomnitos var. Neden çaldım derseniz arkadaşlar sürekli bizden bir şey çalıyordu. Ve bunu o bunu hak etti. Ben ondan çaldım. Ve arkadaşlar Secret Pet. Hazır mısınız? Burada arkadaşlar Diamond Semi Spider'im var. Burada Golden Semi Spider'im var. Burada Galaxy Ballerina Lolo Lolo var. Ve en değerlilerine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an en değerlilerine geldik. İlk önce arkadaşlar size şunu göstereyim. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Galaxy Bison Tem var. Bunu arkadaşlar çalmadım. Çarktan çıkarttım ve arkadaşlar buna zam gelmiş galiba. iki nokta bir milyon para veriyor. Normalde bu kadar para vermiyordu. Neyse. Şimdi diğer petimize geçelim. Burada Black Gold Gold'umuz var arkadaşlar. Bir ejderha ve ejderha ve e, yengeç efektli bir tane keçi kafası bir Satürn galiba. Ve en değerlisi arkadaşlar. Oyuna giren bir tane adam vardı. Ondan çaldım Los Combinaciones. Evet arkadaşlar adamdan cidden Los Combinaciones çalmıştım. Normalde en değerlim buydu ama arkadaşlar adamdan bu Los Combinaciones'i çaldım. Arkadaşlar adamdan bu Los Combinaciones'i çaldım. İlk değerlim. İlk oyunun en ilk değerlim bu benim. Ve oyuna O G eklendi arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar e, bu Los Combinaciones'im arkadaşlar iyi ki on iki rabbit on iki rabbit yapmışım çünkü on beş milyon para verecekti bu. Neyse arkadaşlar ama pet çok iyi bu arada. Ben ben kuzenlerime gösterdiğimde kuzenlerim bayağı bir bağırmıştı, çağırmıştı arkadaşlar. Benden almaya çalışıyorlardı. Ben onlara izin vermiyordum çünkü bunu cidden kimseye veremem arkadaşlar. Çünkü pet çok güzel duruyor. O yüzden veremem.
Neyse arkadaşlar, bugün arkadaşlar yarın belki çekiliş yapabilirim. Çekilişte arkadaşlar size size arkadaşlar şeyi verebilirim. Şuradaki şuradaki çekilişte arkadaşlar şuradaki Secret Pet'i verebilirim. Bizonte Guffe'yi verebilirim arkadaşlar. Çekilişe katılmak istiyorsanız arkadaşlar beni Roblox'ta oyun arkadaşa eklemelisiniz. Hatta adımı yazayım. Gördüğünüz gibi adım bu arkadaşlar. Yazdım şu an. Bu, bu Roblox'ta bu ismi yazıp arkadaşlar çekilişe belki katılabilirsiniz de arkadaşlar. <laughs> Maalesef arkadaşlar çekiliş yapamayacağım çünkü arkadaşlar benim sunucum yok cidden, evet sunucum yok. Eğer sunucum olsaydı siz bana arkadaş isteğini davet edin, ben size kabul ederdim. Benim sunucumda çekilişi kazanan kişi belli olurdu ama arkadaşlar maalesef benim sunucum yok ve arkadaşlar sadece arkadaşlarımın sunucusu var. Onlar onlar da kabul etmiyor arkadaşlar. Sadece bir arkadaşımın sunucusu var. Onları da kuzen kuzenlerimi kabul etmiş o arkadaş da arkadaşlar. Evet, neyse arkadaşlar çekiliş yapamayacağım. Neyse arkadaşlar, umarım petler beğenmişsinizdir. Ve arkadaşlar sayalım şu an kaç tane e, Brainrot God ve kaç tane Secret'ımız var. Bu kuzenlerimin olduklarını saymayacağım. Kendilerimi sayacağım. Benim arkadaşlar bir tane Brainrot God'ım burada. İkincisi burada. Üçüncüsü burada. Dört. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Dokuz tane Brainrot God çalmışım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size size secret'ları sayayım. Kaç tane secret almışım? Bir. İki. Üç. Dört, beş, altı tane arkadaşlar, altı tane secret çalmışım ben. Bu kadar şans, şans şanslık yok ya. Yemin ederim bu kadar şans şanslık yok ya. Ben neyim böyle oğlum bugün ya? Ya ben ne? Arkadaşlar biraz fazla abarttım orada. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz beğenin. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar eğer benim base'imdeki hangi peti sevdiyseniz yorumlara yazın. Bence sizin ben sizin ne diyeceğinizi biliyorum. Los Combinaciones. Şurada bakın, hatta göstereyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şurada Los Combinaciones. Bence bence pet bence onu seçeceğinizi düşünüyorum. O zaman hoşça kalın. Ben